Merhabalar. Bugün tam iki yıllık trader olma, trader olduktan sonra bu beceriyi gittikçe geliştiren bir arkadaşımın başarı hikayesini izleyeceksiniz. Kod adı Sniper. Bazı arkadaşlarımın ismini, gerçek ismini söyleyemiyorum. Ee, çalıştığı konumdan ve mesleğinden ötürü ve kendisi de ekrana çıkamıyor. O yüzden bu başarıyı ben seslendireceğim. Ee, özetle on on beş tane ekran görüntüsü aldım ve izinlerini aldıktan sonra bu başarıyı sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bu başarılar hem sınıf içerisinde çok ilham verici oluyor ve daha fazla çalışıyor arkadaşlarım. Hem de siz izleyen arkadaşlar bir trader nasıl olur, hangi süreçlerden geçer ve nasıl zor koşullarda bile olsak, bu çok önemli arkadaşlar. Zor koşullarda bile olsak bu koşullar içerisinde trader olabiliriz'i görmüş oluyoruz. Ve yazılım iki yıl içerisinde çok gelişti. Ve yazılım geliştikçe de aslında o yazılımla birlikte kullanıcı deneyimi arttıkça, yani bir aylık bir kullanıcı ile bir yıllık bir kullanıcının başarısı aslında aynı değil. Çünkü yıllar içerisinde çok fazla deneyim kazanınca, programın kendi içerisindeki bağlantısal bütünlüğü çok daha fazla görülünce aslında trader olduktan sonra bu daha iyi trader olma süreci gittikçe artıyor. Bunu da görmüş olacağız. Çünkü tam iki yıldır yazılımı, kahini kullanıyor Sniper. O zaman hadi başlayalım. Emekleriniz için çok teşekkür ederim hocam. Yarın ilk işim platformu almak. Ay on bir Aralık iki bin yirmi. Belki çok pasifim hocam ama çok zor şartlarda çalışıyorum. yedi gün full e, arazideyim, bir gün tatilim. Diğer arkadaşlarımdan daha çok çalışıp başarılı olacağım. İnşallah hocam sayenizde başarılı olacağım demiş. Arkadaşlar ne kadar şartlarımız kötü olursa olsun, iş ya da hayat şartlarımız kötü olursa olsun, bakın daha iki yıl öncesinde başarılı olacağım demiş. Ve ben de hemen gecenin saat onu olsa da cevap verdiğimi söylemişimdir. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Sorun olursa yaz dedim. Peki hadi gelelim ikinci görsele. dört Mart iki bin yirmi bir. Merhaba hocam, iyi akşamlar. Ben yeni başladım. Çalışma şartlarım kötü olsa da sayenizde başaracağıma inanıyorum. Her şey için teşekkür ederim. Şimdi işlemlere bakın arkadaşlar. Karlara bakın. sıfır sıfır bir, sıfır sıfır iki. Tüm arkadaşlarıma yıllarca hep bunu söyledim. Arkadaşlar dedim, e, küçük lotlarla başlayın. Bu arada üç ay geçmiş arada anca fırsat bulmuş.
Ve önemli olan çok para kazanmak değil, akıllıca küçük parayı büyütebilmek. Böylelikle biz zihnimizin duvarlarını kırarız ve böylelikle trader olmaya bir adım daha yaklaşırız. Bakın akımı yakalamış ve bu sınıf içerisinde kullandığımız bir teknik. Satranç oyunu oynar gibi piyonumu sürerim. Akım yakalanıyorsa devam ederim. Eğer yakalanmıyorsa stop olup yeni şartları beklerim. E, Gann tayfının kanallarını çok güzel bir şekilde kullandığımızı gösteriyor. Bu zaten bu teknik en güzel Gann tayfı destek tepkileriyle kullanılır. Zaten biraz önce gündüz şey dedim. Hami şey yazmış. Tahmin ederek trade edilmez yazmış yeni gelen bir arkadaşıma. Ben de hemen üstüne ekledim. Yani tepkilere bakarız. Gann tayfı tepkilerine bakarız. Hani şu olacak diye tahmin etmeyiz. Tamamen olacağa bakıp olduktan sonra işleme gireriz. Peki her şey için teşekkür ederim demiş. Ee, sayenizde başaracağım demiş. dört Mart iki bin yirmi bir. İyi bayramlar hocam. yirmi Temmuz iki bin yirmi bir. Bakın süreç ilerledi. Karlar da arttı. Artık DAX, Nasdaq gibi endekslerde e, trade etmeye başlamış. Aradan geçen beş altı ay var. Ve karda kademe ekleme diyorum ben bu Gann tayfında karı yukarı çıkartmak ve kademe ekleyerek e, varlığı küçük miktardaki parayı daha da fazla arttırmaya. Bakın arkadaşlar çok güzel bir şekilde sıfır sıfır bir pozisyon ile dört tane poz açıp iki yüz dolar kar. Ve e, bunu çok böyle kısıtlı zamanlarda yapabiliyor. Yani Mart'taki trade et, başlangıç trade etme seviyesinden karların artışından da anlayacağımız gibi daha agresif bir enstrümanla trade etmeye başladığından da anlayacağımız gibi e, daha iyi bir trader olmuş. Tıkladık. E, Cudi Dağı'ndan hocam burası ufkumu açıyor. E, kolay gelsin demişim. Sağ olun hocam, sizin neden yüksek yerlere çıktığınızı iyi anlıyorum hocam demiş. Sınıfta e, çoğu zaman sohbet ederiz. E, ben böyle çok fazla Ar-Ge kafasına girdiğim zaman, yeni bir şeyler ürettiğim zaman böyle yüksek yerlere çıkıp sessizlikle düşünmeyi severim. E, bu bana iyi geliyor. Arkadaşım ona istinaden bir nazire yapmış. E, ve işlem açtığı yer, koşullar e, ve sonrasına bakın arkadaşlar. Hocam çok geçmiş olsun. Herhalde ben ufak bir hastaydım. Ee, şu koşul şeye bakın arkadaşlar. Karlara bakın. Altın sıfır sıfır bir ve sıfır sıfır bir altın işlemleriyle birlikte yüz altı dolar kar ve tek bir akım yakalanmış ve ama Biz trade ederken şunu söyleriz. Trader her zaman işleme girmez. Trader fırsat bekler ve o fırsatla birlikte işleme girer. Fırsat gelirken de hiçbir zaman şüphe etmez. Zaten dört saat boyunca, beş saat boyunca o noktayı bekleriz. Tek bir çizgiyi bekleriz. Ve o geldikten sonra artık B, C, D planlarımıza doğru gideriz. Hemen bir sonraki görselime geçiyorum. on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir. Bakın zararlı işlemleri yok mu? Elbette var. İşlemlere bakın, yine D A X, yine agresif işlemler. Mesela bir tanesi zararda. Nasdaq'lar başlıyor aşağıda. Büyük ihtimalle bu artık bin dolar karlara doğru geçtiği zaman da ikinci bir görsel var mı bakayım. Bakın arkadaşlar bin iki yüz yetmiş beş. on dolar yirmi dolar karlardan trende bakın sıfır sıfır bir işlemlerle yüz on üç dolar, iki yüz elli sekiz dolar, e, karlar ve hani o gün alıp çıkmamış ya da bir saatlik alıp çıkmamış, trende takip etmiş. Günler var mı burada? Bunlar burada günler yok ama büyük ihtimalle bir gün boyunca sabahtan akşam be-, kadar beklemişler ya da çok dipten bir altı ayda kırılamayan bir destek tepkisinde çok önemli bir tek çizgide işleme girmiştir. İşte bu bizi trader yapıyor arkadaşlar. Peki o çizgiyi nasıl görüyoruz? Sadece telefonla, sadece mobil olarak yazılım içerisinde görebiliyoruz. Hiçbir şekilde çizim yapmaya gerek kalmıyor. Gayet özgür biçimde, tatilde, işte, bazen mühendis arkadaşlar sahada şey yapıyorlar. Dozer görüntüsünü göndermişti geçenlerde bir arkadaş. Ben işe başladım, sabah işlemleri açtım, kapatıyorum. Bundan sonra telefon çekmeyecek diye. Yani gayet dışarıda telefonun çektiği her yerde, e, platform zaten mobilde kullanabildiği için ve bize aslında tek bir çizgiyi, tek bir yeri gösterdiği için tabii platformu kullanmayı öğrendikten sonra bunu yapabiliyoruz. Bu yetiyi kazanabiliyoruz. Aynı yürümek gibi, aynı koşmak gibi, daha iyi koşmak gibi ya da aynı araba kullanmak gibi, daha iyi araba nasıl kullanırızı görmek gibi platformu kullanmak da bu, böylelikle zaman içerisinde daha da iyi hale oluyor. Gördüğümüz gibi başladığımız süreçte neredeydik, şimdi neredeyiz? Ve arada altı ay, yedi aylık bir, e, fark var. Zaman farkı var. Ve kısıtlı zamanlarda yapıyor Sniper. yirmi yedi Eylül, bir yıl geçmiş. Ee, nasılsınız? Bugün kar çekimi yaptım. Ne kadar çektim diye yazmışım. üç bin üç yüz seksen beş T L, üç yüz seksen üç dolar kar çekimi yapmış. Şimdi bundan sonra da düzenli kar çekimlerini göndermiş. Bakın yirmi yedi Eylül hemen. Hani önemli olan kar yapmak değil. Önemli olan düzenli kar yapmak değil. Bence önemli olan her hafta kar çekimi yapmak. Bu bizi aynı zamanda motive de ediyor. Yani elli dolar da çeksem, yüz dolar da çeksem, beş yüz dolar da çeksem her hafta kar çekimi yapmak bize bu işin gerçekten bir iş olduğunuzu geri planda zihnimize söylüyor ve düzenli ve disiplinli bir şekilde çalışabilmemizi sağlıyor.
Bakın şimdi yirmi yedi Eylül geç. yirmi bir Aralık. Trader seviye üç demişim. Bunun de, büyük ihtimal aşağısında büyük bir görsel vardır. Hepsini tek tek incelemişimdir. Ee, bakın hemen yakınlaşıyorum. Gözüm görmedi. dört yüz yirmi beş dolar bir kar var. Sizin desteğiniz olduğunu önemli demiştim demiş. Bakayım. Bakın Nasdaq, gaz, ee, Nasdaq'taki pozisyonlara bakın. sıfır sıfır birlerden sıfır sıfır ikilere, sıfır sıfır ikilerden kademeye arttırdıkça ve trendin sonuna doğru geldikçe sıfır sıfır dörtlere ve sıfır sıfır beş işlemlere doğru gelmiş. Yani riskli bir şekilde trade edebiliyor ama, e, yazılımın dinamiklerini çok iyi anladığı için o videonun başında söyledim, söylediğim bağlantısal bütünlüğü çok iyi gördüğü için artık riskini olabildiğince iyi yönetebilmeye başlamış. Ve hani beş dakikada sekiz dakikada gelişimi gördünüz değil mi? Giderek risk artıyor ve giderek kazançlar artıyor. Ama bunu en başta yapsaydı, en başta riskli işlemler girseydi bunların hepsi zarar olacaktı. Bunların hepsi hüsran olacaktı ve daha başlar başlamaz bitirecekti. Hatta ben yeni arkadaşlara şey diyorum. Arkadaşlar diyorum, bir hafta, iki hafta demoda işlemler yapın. Ve kendi demoda işlemler yaparak stratejinizi görün ve programın tepkilerini görün. Crystal Box nasıl bir tepki veriyor? otuz altı Box nasıl bir tepki veriyor? Gann tayfı nasıl bir tepki veriyor? Ve bunların hepsinin sonucundaki oluşan kahin nasıl işlemler veriyor ve başarısı nasıl? Biz bunu, e, tepkilerini gördükçe ve kendi hayatımız içerisinde, kendi iş hayatımız içerisinde, okul hayatımız içerisinde empoze ettikçe işte trade etmek ve trader kimliği bu şekilde oluşuyor. Hemen bir sonraki iki yüz doksan dört, e, kar, yüz elli yedi dolar kar çekimi. beş Ocak iki bin yirmi iki, bir yıl geçti. Tanışmamızın üzerinden bir yıl bir ay geçmiş. Hemen bakıyorum, dokuz yüz yedi dolar bakiye, yüz elli yedi dolar kar çekimi ve bakın aşağı doğru işlemlere bakın. Kendi trader kimliğinde şu var: DAX, Nasdaq ve altın. üç enstrümana bakıyor. Gördüğünüz gibi bir T L karışmış araya. Arada gaz bakıyor ama önemli üç tane enstrüman üzerinde sürekli trade ediyor. Bakın aslında ben aynen bu şekilde siz bana hesap özetinizi gönderdiğinizde bu şekilde okuyorum ve diyorum ki ha evet bu şekilde trade edebiliyor. Artı yönü bu, eksi yönü bu. Artıların üzerinden gideyim ve şu şu yöntemlerle, e, devam et diyerek sesli mesajla gönderiyorum ve o sesli mesajlar arkadaşlar yönlendirici oluyor.
Ve o yönlendirmelerle birlikte aslında mesela Sniper'a özel eğitim yöntemi ya da uygulama yöntemi söylemiş oluyorum. Onun çalışma koşullarına özel. İşte bizi trader yapan da bu karşılıklı iletişimimiz. Çünkü ben onun artılarını görmesem bir sonraki e, artı, artısını söyleyemem. Yani bu yönde iyisin ama bir tık üzerine şunu katalım. Bunu söyleyemem ya da eksisini görmeden bak burada eksi yapıyorsun ama şunu şöyle yaparsan eksilerin azalır diyemem. O yüzden geri dönüşleri almam çok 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 önemli. yirmi bir Ocak düzenli kar çekimleri halen devam ediyor. dört yüz kırk sekiz dolar kar çekimi, bakiyede beş yüz doksan iki dolar var ve yine Nasdaq ve altın işlemleri. Yani finansal piyasalardan düzenli biçimde kar çekimi yapılabilir mi hocam? Yapılır. Kahin işlemler mi? Kahin mi bizi yönlendiriyor? Ben sinyallerle mi işleme giriyorum? Hayır arkadaşım. Bak bu şekilde işleme giriyorsun. Ee, bu şekilde platformu kullanıyorsun. Kahin işlemler sadece bizi yönlendiriyor. Bizim o pozisyon üzerinde hakimiyet kurmamız işte bu şekilde bir yıl içerisinde oluyor. Hatta mesela altı ay öncesinde trader olmuştu ama şu anda son iki ayda kar marjlarının, kar çekimlerinin arttığını görüyoruz. Son iki ayda artık daha iyi bir trader oldu. Hemen bakalım. Haftayı kapattım demiş. Ne zamandır yazışmıyorduk. Bu arada arada ofise gelir. Ee, görüşürüz de. Ee, hani yılda iki defa, üç defa ofise gelir. yedi Ekim Cuma. Bu yılın yedi Ekim'i. Bakın arkadaşlar, yukarıda bin iki yüz dolarlar var ve yine satış işlemleri altından, D A X'tan alış işlemleri ee, ve karda stop olmalar. Karda bak mesela yanında şey görüyorsunuz, zarar gibi görüyorsunuz D A X'ın yanında kırmızı ve ama kırmızıyla kapanmasına rağmen yanında da yüz, yüz dolar, yüz yirmi dolarlık bir kar görüyorsunuz. Ben buna e, zararda pozisyon kapatma, karda eklediğimiz için ve stop loss'u yukarıya koyduğumuz için aslında aşağıda karlı işlemler kalıyor. E, stopu yukarı çıkarttığımızda, e, gann tayfının üstüne doğru gittiğimizde, ilk işleme giriş yerimizin üstüne doğru çıkarttığımızda ekran başında olmasak bile stoplanıyoruz ama karda stoplanmış oluyoruz. Bu yöntemimiz zaten böyle trader seviyesi üç yazmıştım ya, işte ikinci seviyeye, üçüncü seviyeye geldikten sonra ve günde bir saat, iki saat ekranda süre ayırarak, bazen sabah dörtlerde pozisyon açıyor bu arada. O zaman vakti oluyor. Tüm pozisyonlarını ay- ayarlıyor. Bu ondan sonra da hiçbir şekilde bir daha ekrana bakmıyor. Yani görsellerin devamında bunlar vardı ama çok fazla görselleri uzatmak istemedim. Ee, bu şekilde mesela doktor hocam da bu şekilde karlar atıyor. Ee, İşte yoğun şartlarda çalışan mühendisler de bu şekilde karlar atıyor. Ee, bir şirketi yöneten genel müdür de bu şekilde karlar yapabiliyor. Çünkü bir saat içerisinde tüm planımızı oluşturabiliriz. Sabah dokuzda özellikle zaten her şey belli oluyor. Bir daha bir saat ekrana bakıp ya da on beş dakika yirmi dakika ekrana bakıp bir daha bakmayabiliriz. Bir de akşam dörtte, dört buçukta, beşte Amerikan seansı, Amerika seansı açıldığında ekrana baktığımızda tepkiyi gördüğümüzde yeterli. Gün içerisinde bir saatten fazla bakmaya gerek yok. Hatta Burak zaten herhalde demişti. E, hocam zaten vaktim yok ki demişti. Günde bir saat, iki saat, maksimum bir buçuk saat o kadar vaktim var demişti ve büyük ihtimalle Burak ya kendi anlatır ya ben onu anlatırım. E, kendi kar çekimlerinde de tamamen öyle yapıyor. Zaten trader olmak böyle olur arkadaşlar. Yani yanımda şu an benim kocaman bir ekran var. Belki fotoğraflarda, Instagram'da e, görmüşsünüzdür. Attığım storylerde falan görmüşsünüzdür. Ben bunun karşısında saatlerce trade etmiyorum. İşlerimi hızlandırıyor sadece. İşlerimi hızlandırdığı için iki üç bölüm ayırıyorum. Öğrencilerle yazıyorum, tweet atıyorum, e, dersleri düzenliyorum gibi gibi. E, trade etmek demek bir ekranın başında saatlerce e, kalmak demek değil. Trade etmek insanı özgürleştirmeli. Aynı zamanda iş hayatına vakit ayırabilmeli. Aynı zamanda ben o telefonda trade ederken her şeyimi karşılamalı. Mesela şu anda bildirimler geliyor Telegram'dan. Ee, beni uyarabilmeli. Bu şekilde teknolojik bir e, inovasyon gerçekleştirdiğimizde işte bu şekilde iş hayatıyla birlikte e, trade'ler gelmiş oluyor, karlar gelmiş oluyor. En son on altı Aralık Cuma kahin işlemleri demiş. E, yanında işte otuz altı dolar kar, Euro G P B. Mesela Euro G P B şimdiye kadar hiç görmemişsinizdir. E, Sniper'ın karlarında. Ama kanalı yorumlayamayabildiği için, Gann tayfını kullanmayı da öğrendi, öğrendiği için Euro G P B görmüş. Çok stabil bir kanal kırılımı. Pıt diye zaten bir mum solucan gibi yukarıya başını kaldırdıysa oradan işlemi açmıştır. Ya da aşağı bir kanal geçişi, pembe kanalın aşağısında bir geçiş olduysa orada bir satış işlemi gerçekleştirmiştir. İşte hiç bakmadığı Euro G P B'den bile eğer kar yapabiliyorsak, altmış beş dolarlık bir kar yapabiliyorsak demek ki eski bir kullanıcı için diyorum bunu, yeni bir kullanıcı hemen bu şekilde bu seviyeye gelemez. Zamanla Sniper'ın bana sürekli dekont attığı gibi sürekli, e, uğraşıp yavaş yavaş zaman içerisinde, e, öğrenerek yaptığı gibi yaparak bu seviyeye gelir. Yani sözün özü ve yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyorum. E, hiç trade etmediği bir enstrümanda Euro G P B gibi eğer kar yapabiliyorsa demek ki ben kahinle beraber platformu biraz daha geliştirdim. Kahin işlemler aslında yüzde yetmiş başarılı, yüzde yetmişin üzerinde başarılı olmasına rağmen son hükmü verecek olan biz olmalıyız ki oyun planı kuralım. Bunu yapabilir, yap-, yapabilmiş çünkü iki tane Euro G P B işlemi var. Kademe eklemiş. En aşağıda Euro U S D işlemi var. Ee, ve, e, bununla bağlantılı olarak açmış. O da kahin işlemi. Zaten Euro U S D iki buçuk üç aydır alış işlemi sürekli gönderiyor. Onlardan bir tanesi. E, kontrol ettiğimde onu da görmüş oluyorum. Peki. Kapatıyorum. Bugün Sniper'ın e, işlem özetini gördük. iki yıl boyunca gelişimini izledik. Gördüğünüz gibi bu süreç öyle kolay değil. E, canla başla çalışarak, bazen sabah erken kalkarak, bazen gece e, uyumadan pozisyonlarımızı düzenleyerek fedakarlıkla oluyor. Tamam, e, Kahin çok güzel işlem gönderiyor, Crystal Box çok güzel take profitler alıyor ama bunu yönetebilecek bir analitik zekamızı geliştirmemiz gerekiyor ve bu zaman içerisinde bu şekildeki etkileşimle oluyor ve ben bunları hiçbir zaman silmiyorum. Sürekli duruyor. Hatta üç buçuk gigabayta geçti. beş yıllık teknik analiz eğitimlerinde şu an üç buçuk gigabaytlık yazışma var arkadaşlar. Görsellerle birlikte. Bunları sürekli e, üzerine koyarak gidiyorum ki hem arkadaşımın kişisel gelişimini görüyorum bu şekilde olduğu gibi. Hem de aslında ben arkadaşım geliştikçe de yazılımı onunla birlikte ha böyle yapıyormuş, ben de bu şekilde geliştireyim. Burada eksik var, bu şekilde geliştireyim diye üzerine ekliyorum ve bu bizi karşılıklı olarak geliştiriyor. O yüzden ben şey istemiyorum. En son videomda dedim ya, benden kimler eğitim almasın. Çalışacak arkadaşım, emek verecek arkadaşım, heves değil, gerçekten e, beraber bu yolda ilerleyeceğimiz bir arkadaşım olsun ki hem ben keyif alayım bu süreci yönetmekten hem de arkadaşım verdiği emeğin karşılığını görsün. Bunu istiyorum. E, o zaman bir sonraki başarı hikayesinde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.